Merhaba, bugün sizlere pırasanın en güzel halini sunmak istiyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Klasik tencere yemeklerinin dışında böyle börek tarzında bir yemeğim var bugün. Yarım kilo kadar pırasayı alıp böyle küçük küçük doğrayalım. Kullanacağınız kişi sayısına göre de pırasayı arttırabilirsiniz. Ben bugün 3-4 tane yufkaya göre ayarlayacağım. Daha fazla yapacaksanız daha fazla pırasa doğrayabilirsiniz. Bu şekilde küçük küçük doğrayalım ki iyicene yumuşasın. Güzel olsun. Ocağa alıyorum. Üzerine çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Çok fazla olmasın. Üzerine yarım tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Tekrar piştikten sonra tuzunu kontrol edip istediğiniz gibi değilse biraz daha ekleyebilirsiniz. Şimdi şöyle iyice yumuşayıncaya dek kavuralım. Gayet güzel yumuşadılar. Tuz oranı da çok iyi. Şimdi altını kapatıyorum. Tadına tuzuna bakıp yine eklersiniz. Soğumaya bırakıyorum. Börek için böyle hamsi tavası kullanacağım. Tavayı öncelikle katı yağla yağlıyorum ki altına yapışma yapmasın diye. Bir tane yufkacıdan aldığım yufkayı kullanacağım. Bir tane yufkayı şöyle açıyorum. Yufkacılardan alırsanız daha güzel sonuç olur sevgili dostlarım. Paketlerdekiler biraz daha sert olduğu için. Öncelikle biraz yağlıyorum. Daha sonra pırasayı yayıyorum. Kaşar peyniri rendeledim. Şöyle 3 yufkaya yetecek kadar malzemeler var burada. Ben 3 yufkadan yapacağım. Kaşar peyniri gerçekten çok lezzet veriyor. Pırasaya da çok güzel uyum sağlıyor. Şimdi rulo yapıyorum.
Şu ek yerlerini birbirinin içine geçirelim ki, çünkü şimdi su dökeceğiz. Birazcık su böreği lezzetinde olması için. Böyle geçiriyoruz bütün ek yerlerini. Üzerine geçecek kadar su döküyorum. Sadece 2 dakika bekletiyorum. 2 dakika doldu. Şimdi üzerine bir kapak kapatıp bu şekilde boşaltacağım suyunu. Suda bekledikten sonra gördüğünüz gibi hacmi de değişti. Gayet güzel yumuşadı. Şimdi kızartmasına geçelim. Ocağa alıyorum. Kısık ateşte kontrollü bir şekilde pişireceğim. Şimdi kapağı da güzelce yağlıyorum ki yapışma olmasın diye. Şöyle yağlayıp üzerine kapatacağım. Bir yandan da çayınızı koyduğunuzda gayet lezzetli, güzel bir tarif. İsterseniz kahvaltıda bile yapabilirsiniz. Bu böyle bu şekilde kısık ateşte pişsin. Şuna bakar mısınız ne kadar güzel kabardı gerçekten. Bu suya batırma yöntemi çok lezzet katıyor. Şöyle üstünü biraz yağlayalım. Çevirdiğimde daha kolay olsun diye. Tekrar devam ediyoruz. Tavanız büyükse bu şekilde her tarafını bu şekilde çevirerek pişirin lütfen. Her tarafı pişsin. Kapağı kaldırırken yapışıyorsa hemen kapağı tekrar yağlayın. Biraz da buraları yağlayın. Daha rahat olur.
Gayet güzel oldu. Servise hazır. Çok sıcak olduğu için şu anda böyle kapağıyla koyuyorum. Yumuşacık ve çok güzel. Sıcak sıcak hemen kesmek istiyorum. Aslında size göstermek için de sabırsızlanıyorum. Gerçekten bu en sevdiğim böreklerden birisi. Hem pratik hem de çok lezzetli oluyor sevgili dostlarım. Denemenizi tavsiye ederim. Ispanaklı da olur, peynirli de olur, hepsi olur. Kaşarlar çok güzel, bakın akıyor böyle. Muhteşem. İç harcı harika. Tam böreklik, böreğe yakışır bir iç harç. Pırasa sevenler için çok lezzetli bir tarif ve kaşar da gerçekten çok yakışıyor. Mutlaka denemelisiniz. Üzeri çıtır çıtır, bakın. İçi de yumuşacık, el açması gibi gerçekten harika oldu. Deneyeceklere afiyet olsun.